Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. yks 2023 tarihinin belirlenmesinin ardından akıllara 3 ayda yks kazanılır mı, sıfırdan başlasam konular yetişir mi, kalan sürede neler yapmalıyım gibi sorular gelmeye başladı. Ben de bu videoda size kalan 3 ayda neler yapılabilir, eksilen konular sonra stratejimiz nasıl olmalı, bu kadar sürede sınav kazanılır mı bundan bahsetmek istiyorum. Ancak bu videoda evet kesin kazanırsın ya da hayır asla kazanamazsın gibi şeyler duymayacaksınız. Çünkü 3 ayda sınav kazanılır mı sorusunun tek bir cevabı yok. Bu sorunun cevabı kişiye göre, hedefe göre ve şu anki bilgi birikimine göre değişir. Bu yüzden tüm durumları değerlendirerek size cevap vereceğim ve kalan sürede neler yaparsanız maksimum verimi alırsınız bundan bahsedeceğim. İçeriye geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kalan sürede birçok video paylaşacağım. Bu sayede tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz yks 2023'ün 17-18 Haziran'da yapılacağı açıklandı. Bizler en azından 1-2 haftalık bir erteleme bekliyorduk ama ÖSYM buna gerek duymadı. Sizce bu iyi mi oldu kötü mü oldu yorumlara yazmanızı bekliyorum açıkçası. Tarih bu şekilde açıklanınca da önümüzde 3 ay gibi bir süre var. Bu süreyi en iyi şekilde değerlendirenler bu sınavda başarıya ulaşacaklar. Değerlendirmeyip sürekli konular yetişir mi, 2 ayda olur mu, 1 ayda biter mi diye soranlarsa maalesef hedeften uzak kalacaklar. Çünkü önceki senelerde de bu tarz öğrenciler gördüm. Sınava 3 ay kala sıfırdan başlasam yetişir mi diyen soran öğrenci 1 ay kala da aynı soruyu soruyor. Yani harekete bir türlü geçmiyor. Bu nedenle önemli olan sizin harekete geçmeniz. Sınava bir gün bile kalsa bir çaba gösterin ki bir soru bile olsa fazla çözün. Peki kalan sürede sınav kazanılır mı, konular yetişir mi? Bundan bahsedelim. Öncelikle hiçbir şekilde çalışmamış olan, TYT'nin AYT'nin yüzüne bakmamış, temeli sıfır olan birinin tüm konuları yetiştirmesi mümkün değil. Ancak sınavı kazanabilir mi derseniz evet, hedefine göre kazanma ihtimali var. Eğer bu kişi TYT'den sınava girecekse 3 ayda TYT'de çok iyi işler yapabilir ve 2 yıllık güzel bir bölüm kazanabilir. Ya da ben illa 4 yıllık istiyorum ama çok talep gören bir bölümü hedeflemiyorum derse yine kazanır. Yani aslında burada önemli olan kısım kendi bilgi birikimimizle hedefimizin uyumlu olması. Çok az bilgiyle ben tıp hedefliyorum, ilk 10.000 hedefliyorum derseniz ben size 3 ayda kesin olur demem. Ama ben ilk 300.000, 500.000 ya da 1 milyondan bir bölüm yazacağım diyorsanız da bunu kolayca başarırsınız. Çünkü artık üniversite kazanmak zor değil. Herkes üniversiteye girebilir ama nitelikli bölüm ve üniversitelere girmek tam tersine çok zor. Nitelikli bölümler kısıtlı olduğu için burada büyük bir rekabet var ve kazanmak kolay olmuyor. Bunun dışındaki bölümleri ise kazanabilirsiniz. Tabi burada o bölümleri küçümsemiyorum arkadaşlar. Sadece o bölümlere fazla talep yok çünkü çok fazla mezun var. Belki iş olanağı kısıtlı ve bu nedenle puanları düşük. Ama öyle bile olsa siz o bölümü okuyup kendinizi geliştirerek verilen iş bir tane bile olsa onu kapabilirsiniz. Şimdi buraya kadar söylediklerimden de anlaşılacağı üzere 3 ayda sınav kazanmanın kesin cevabı olmadığını, birçok değişkeni içinde barındırdığını gördünüz arkadaşlar. Siz kendi durumunuzu ölçün, biçin ve ona göre bir planlama yapıp bir an önce çalışmaya başlayın. Sonuçta hedefiniz üniversite ise bu sene olmasa bile seneye tekrar sınava gireceksiniz.
Birçok konuyu halledip tekrar sınava girmek var. Bir de hiçbir şey yapmayıp sıfırdan girmek. Seneye de sıfırdan başlarsanız yine aynı sorunlarla karşılaşma olasılığınız yüksek. Bu yüzden her zaman şunu söylüyorum. Seneye kalacak olsanız bile öğrenebileceğiniz maksimum konuyla sonraki seneye kalın. Bu sayede çok daha iyi hedeflere ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi her şeyden önce 2023 YKS'ye kadar elinizden geleni yapın ve çözebileceğiniz kadar soru çözün arkadaşlar. Çünkü sınavın zorluğuna göre çözeceğiniz bir soru bile çok değerli olacak ve belki de hayalinizden daha iyi sıralamalar yapacaksınız. Şimdi gelelim son 3 ayda neler yapacağınıza. Bildiğiniz üzere deprem sonrasında 12. sınıf 2. dönem konuları sınav müfredatından çıkartıldı. Yani ayt kısmındaki konular eksilmiş oldu. Burada da yine kişiye göre farklı stratejiler önereceğim. Öncelikle konuları tam olan, yani bu zamana kadar sıkı çalışan arkadaşlardan bahsedeyim. Konularını eksiksiz çalışan ve ikinci döneme sağlam giren arkadaşlar çok avantajlı. Çünkü ikinci dönem konuları kalktığı için ekstra çalışacakları bir konu kalmamış oldu. Bu arkadaşların yapacağı en güzel şey sınava kadar bol miktarda tyt ve ayt denemesi çözmek. Deneme çözerek ilerlerken de en önemli şey her denemeden sonra analiz yapmak. Yaptığınız yanlışlar ve boşlar üzerinden eksik olduğunuz aslında tam olarak bitmemiş konuları tespit ederseniz ve bu sürede aynı anda o konuları çalışarak eksikleri kapatırsanız zaten çok iyi dereceler yapacaksınız. Yine denemeleri çözerken artık zamanla yarışmanız gerekiyor. Çünkü evet, sınavda bilgi önemli ama hız da önemli. Verilen sürede tüm soruları görmeniz gerekiyor ki rakiplerinizle aranızda bir fark olsun. O yüzden denemelerde süre tutun ve hızlanmaya çalışın. TYT'de 165, AYT'de 180 dakika var biliyorsunuz. AYT'de süre sıkıntısı olmuyor genelde. Çünkü toplamda 2 bölüm çözerseniz 80, 3 bölüm çözerseniz 120 soru var. 180 dakikada rahat rahat çözebilirsiniz. Asıl sorunu TYT'de yaşıyoruz. 120 soruya 165 dakika verilmesine rağmen uzun paragraf soruları, anlam yoğunluğu çok olan sorular nedeniyle yetişmeyebiliyor. İşte bu yüzden TYT'de hızlanın. Denemelerde 165 dakikaya göre değil 130-135 dakikaya göre kendinizi ayarlarsanız ve bu sürelerde bitirirseniz büyük ihtimalle gerçek sınavda da süre sorunu yaşamazsınız. Zaten bol soru çözdükçe pratiğiniz artacak. Hem de çok fazla soru çeşidi göreceğiniz için artık soru tarzları tanıdık gelecek ve zorlanmadan çözeceksiniz. Konu eksiği az olan ya da hiç eksiği olmayanlardan sonra gelelim konuları eksik olan ya da sıfırdan başlayacak olanlara. Eğer konu eksiğiniz çok değilse, planlamanıza göre sınava kadar yetişecekse düzeninizi bozmadan ilerleyin ve haftada en az bir tane tyt, bir tane ayt denemesi çözerek yine analizler yaparak ilerleyin. Sınava bir ay kala deneme sıklığınızı arttıracaksınız zaten. Şimdilik bu şekilde ilerleyin ve panik yapmayın. Konular azaldığı için yetişme sorunu olmayacaktır. Sonuçta ikinci dönem çalışacağınız konular ortadan kalktı ve diğer konular için bol bol vaktiniz var. Ancak konu eksiği çoksa ve yetişmeyecek gibi görünüyorsa burada konu elemesi yapmanızı öneriyorum. Özellikle sözel derslerde ÖSYM'nin en çok sorduğu ve her yıl kesin soru gelen konuları öncelikli olarak çalışın. Sözelde çok fazla konu bağlantısı olmadığı için farklı konulara çalışsanız da sorun yaşamazsınız. Bu şekilde çalıştığınızda daha hızlı net artışı sağlayacaksınız ve sınavda işinize yarayacak. Eğer zaman kalırsa daha az soru çıkan veya hiç sorulmamış olan konulara da dönersiniz.
Sayısalda ise direkt konu elemek sağlıklı değil. Eğer temeliniz de sağlam değilse konu elemeyin çünkü sayısal konuları birbiriyle bağlantılı. Önceki konular eksik kalırsa diğer konuları anlamakta zorlanırsınız. Bu nedenle yetiştiği yere kadar çalışmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ama benim temelim iyi, konulara az çok hakim diyorsanız dediğim şekilde konu eleyebilirsiniz. Denemelerden sonra yapacağınız analizlerle de konu eksiklerini tespit edip o eksikleri kapatırsanız biraz daha hızlı ilerlemiş olacaksınız. Konu eksiği fazla olan arkadaşların dikkat etmesi gereken bir diğer konuda konuyu öğrenmeden soru veya deneme çözmeye çalışmayın. Çünkü bu şekilde soruları çözemezsiniz ve moraliniz bozulur. Önce konuyu iyice öğrenin, ardından soru bankalarından veya branş denemelerinden yararlanın. Önemli olan en az konu eksiğiyle sınava girmek çünkü. Ben bir an önce soru çözeyim, konuları tam anlamadan diğerine geçeyim derseniz bu sizin için iyi olmaz. Sağlam adımlarla ilerlemekte fayda var. Evet sevgili arkadaşlar, son 3 ayda yks kazanılır mı? Kalan sürede neler yapmalıyız? Bunlardan bahsetmiş olduk. İşin özü kişiden kişiye ve hedefe göre bu soruların cevabı değişiyor. Bu nedenle çevrenizde size asla yetişmez ya da kesin yetişir diyenlere kulak asmayın ve kendi durumunuzu belirleyerek kendinize buna göre bir yol çizin. Sınava kadar elinizden geleni yaptıktan sonra artık gerisi takdiri ilahi diyoruz. Sınava gönül rahatlığıyla girmek istiyorsanız ve sonuç ne olursa olsun suçlu hissetmek istemiyorsanız son ana kadar çabalayın. Çaba gösterdikten sonra gerisi önemli değil çünkü çabalayan bir insan er geç başarılı olur. Bunun dışında merak ettiğiniz farklı sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.